Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. İ'rabın alametlerinden raf, nasb, cer, bunların hepsinin alametlerini saydık, bitirdik. Şimdi sıra geldi cezm alametlerine. Rafın alametleri 4 tane olduğunu söyledik ve o her bir tanesi de nerede raf alameti oluyor anlattık. Sonra nasbın 5 tane alametinin olduğunu söyledik ve her biri nerelerde nasb alameti oluyor onları da anlattık. Sonra cerrin 3 tane alametinin olduğunu söyledik ve bu 3 tanesi de her biri nerelerde cer alameti oluyor. Bunları da anlattık. Hepsi bitmiş oldu. Şimdi i'rabın son kısmı olan cezme geldik. Bakalım cezmin kaç tane alameti var ve her biri kaç yerde cezm alameti oluyor. Diyor ki velil cezmi alametani. Velil cezmin, cezm için vardır alametani. İki tane alamet vardır. Bir tanesi sükundur, diğeri de hazıftır. Evet. Velil cezmi, cezm için alameten, iki tane alamet vardır. Es-sükunu, birincisi sükundur. Zaten ve huvel aslu, zaten cezimde asıl olan da budur. Sükun olmasıdır. Bir de vel hasfu. Bir de hazf var. Cezmin alametlerinden hazf var. Huve, bu hazf de naibun yani kaimun anhu yani anis sükuni. O da sükunun yerine kaimdir. Evet. Yani sükunun olmadığı yerde hazf olur. Şimdi sükun bir ön özet olarak bir anlatalım bakalım tekrardan. Sükun nerede cezm alameti oluyor? Fi'l-i mudara' ki lamül fiili sahihtir. Yani lamül fiilinde illet harfi bulunmayan fi'l-i mudara' başına cazime geldiğinde onun cezmi sükun iledir. İllet harfleri biliyorsunuz. Vav, ya ve elif olmak üzere 3 tane harftir illet harfleri. 3 tane harftir. Vav, ya, elif. Eğer bir fiil mudara' lamül fiilinde vav, ya, elif yoksa o ve aynı zamanda o fiil mudara' sonuna bir şey bitişmemişse, yani tesniye damiri, cem-i müzekker damiri, cem-i müennes damiri, müfret müennes muhatebe damiri, böyle bir şey de bitişmemişse, o böyle bir fiil mudara'nın başına cazime edatı geldiğinde o fiil mudara'nın cezmi sükun iledir.
Sükun sadece burada cezm alameti oluyor. Hazf nerelerde cezm alameti oluyor? Hazf iki yerde. Hazf iki kısma ayırıyoruz. Hazfül ahiri bir de hazfül nuni. Bu hazfı iki kısma ayırıyoruz. Hazf ya hazfül ahirdir ya da hazfül nundur. İki de yani cezm alameti oluyor. Hazfül ahir eğer fi'l mudari' lamül fi'linde illet harfi varsa onun cezmi neyledir? Hasfül ahir. Yani o harfi illenin hasfiyledir. Orada harfi ille ne yapılır? Hasfedilir. Mesela yagzu lem getir. Lem yagzu. O vav gidiyor hasfı bak. Cezmi vav'un hasfidir. Yani illet harfinin hasfiyledir. Bir de hasfün nuni var. Hasfün nun o da ef'al-i hamselerde. Ef'al-i hamseleri zaten biliyoruz. Yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, bir de tef'aline. Yani raf'asi sübutunun ile olanlar vardı ya işte bu ef'al-i hamseler. Onların cezmi bu sefer nunun hasfi iledir. Nun hasfediliyor. Evet. Mesela yansurani lem getir. Lem yansura. Orada ne oldu? Nun hasfetti. Onun işte ef'al-i hamseden olduğu için onun cezmi nunun hasfiyledir. Şimdi artık ibareden detaylı bir şey okuyalım. فَأَمَّا sükunu cezm alametlerinden olan sükuna gelince feyekunu bu sükun olur. Alameten bu sükun alamet olur. Lil cezmi cezm alameti olur. Nerelerde sükun cezm alameti oluyor? Fil fi'lil mudari'i. Fi'l mudara'te. Ama şartlarını saymıştık değil mi? İki şartı vardı. Hatta üç tane. Bir, o fiil mudara lamül fiili illet harfi olmayacak. Yani lamül fiili sahih olacak. Lamül fiilinde vav elif olmayacak. Bu birincisi. İkincisi sonuna bir şey bitişmeyecek. Yani tesniye damiri, cem-i müzekker damiri, cem-i müennes damiri, müfret müennes muhataba damiri. Bunlar da sona bitişmeyecek. Bu iki. Üçüncüsü de bu fiil mudarın başına cazime edatı gelecek. Bak fiil mudari. Fiil mudarada sükun cezm alameti oluyor. Ama o fiil mudara ki es-sahihil ahiri. Sonu nedir? Sahihtir. Yani sonunda, sonu derken lamul fiil. Lamul fiilinde illet harfi yok. Evet. Böyle bir fiil. Bu birinci şart. Birinci şart. Sonu sahih olacak. Yani sonunda illet harfi olmayacak. Bu birinci şart. Bir de ellezî o fiil mudara ki lem yettasil bitişmemiş bi ahirihi onun sonuna bir şey bitişmemiş şeyun herhangi bir şey bitişmemiş. Yani tesniye damiri bitişmemiş, cem-i müzekker damiri bitişmemiş, cem-i müennes damiri bitişmemiş, bir de müfred müennes muhataba damiri bitişmemiş. Bu da ikinci şart.
İşte böyle bir fiil mudara. Ha, üçüncü şart da başına cazime edatı gelecek. İşte böyle bir fiil mudara bunun cezmi sükun iledir. Ne örneğin lem yelid ve lem yulad. Lem yelid bak fiil mudarattır. Sonuna bir şey bitişmemiş. Efendim söyleyeyim lam fiil illet harfi yok. Bunun cezmi bakın sükun ile lem yelid sükun iledir. Ve lem yulad sükun iledir cezmi. Ve lem yekun burada sükun iledir. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Evet. <clears throat> Sükun nerede cezm alameti oluyor? Bunu bitirdik. Şimdi sıra geldi hazf konusuna. Ve emmel hasfu, hasfe gelince feyekunu bu hazf olur alameten alamet olur lil cezmi, cezm için alamet olur fil fi'lil mudari'i, fi'l mudara'ta olur. Ama iki şekilde ya sonunda illet harfi olacak. Eğer illet harfi varsa bunun cezmi hasful ahir iledir. O veya sonundan bu hani bu efal hamse nun olacak. O zaman onda cezmi nedir? Hasfun nun iledir. Ve emel hasfu feyekunu alameten, alamet oluyor lil cezmi. Bu hazf cezm alameti olur. Fil fi'l mudari'i, fi'l mudara'ta o fi'l mudari ki el mu'tellil ahiri. O fi'l mudari ki el mu'tellil ahiri. Sonu nedir? İlletlidir. Yani lamül fiilinde illet harfi bulunan fiil mudara. Onun cezmi nedir? Hazftir. Yani hasfül ahir, o illet harfi hasfediliyor. Ve huve bu mu'tellül ahir hangisidir? Ma öyle bir mu'tel fiildir ki ahiruhu onun sonunda vardır. Harfu illetin sonunda illet harfi bulunan fiillere mu'tellül ahir diyoruz. Evet. Peki illet harfleri hangileridir? Ve huruful illeti, illet harfleri üç tanedir. El elifu vel vavu bir de vel ya'u. Elif, vav bir de ya. Bunlar illet harfleridir. Bir fiilin, bir fiil mudarın sonunda bu üç harften bir tanesi varsa, lamül fiilde bunlardan bir tanesi varsa onun cezmi ve bu harfin hasfiyledir. Nahu ve lem yahşe illallâhe. Lem yahşe burada illet harfi elif hasfetmiş. Başka bir örnek ve men yed'u ma'allahi. Burada yed'u vav vardı. Men cazme gelmiş, vav'ı hasfetmiş. Başka bir örnek ve men yehdillahu yehdi. Burada ya vardı. Ya burada hasfe gitmiş. İşte hazf bu sonu mu'tel olan fiillerde var. Bir de başka nerede var? Ve fil ef'alilleti, bir de o fiiller ki raf'uha, o fiillerin raf'ası bi thubutun nuni. Raf'ası subutun nun olan fiillerde de yine cezmi hazf iledir.
Yani ef'al-i hamseler. Ef'al-i hamselerin cezmi hasfün nun iledir. Örnek verelim. Nahu in tetube tetubani idi. O şekildeydi. Nun burada hasfe gitmiş. Ve in tasbiru ve tetteku, bak tasbirune bu şekildeydi. İn geldi, nun gitti. Ve tetteku ne, nun vardı. Burada cezmi nunun hasfiyledir. Ve la tehâfi ve la tahzeni. Tehâfi neydi? La nehy gelmiş. Nun hasfe gitmiş. Tahzenine burada yine nun hasfe gitmiş. Demek ki cezm alametleri, evet, faslına geldik. Burada kalsın. Onu bir dahaki derste işleyelim. Tekrar bir konu toparlayalım. Demek cezm alametleri iki tanedir. Bir, sükun. İki, hazf. Sükun nerede de cezm alameti oluyor? Üç tane şart var. Bir, fiil-i mudara ki başında cezm edatı var. İki, o fiil mudara'dan sonra bir şey bitişmeyecek. Yani tesniye damiri, cem-i müzekker damiri, cem-i müennes damiri, müfred müennes muhatabe damiri o fiil mudara'dan sonra bitişmeyecek. Üç, bir de o fiil mudara'nın sonu illet harfi olmayacak. İllet harfi olmayacak. Bu durumda o fiil mudara'nın cezmi sükun iledir. Peki hazf nerede cezm alameti oluyor? O da iki yerde. Ya sonda illet harfi olanlar, orada cezmi illet harfinin hazfiledir. Veya da ef'al-i hamseler, onların da cezmi hazfün nun iledir. Evet. Böylelikle i'rabın kısımları olan raf, nasb, cer, cezm, bütün bunların hepsini bitirdik. Yeni bir fasla geldik. Bura kadar olsun. Bunu da inşallah bir sonraki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.